İsmin, ismini bir başta canım neydi?
Berkay.
Berkaycığım. Bizim arabanın içindeki yolcular da gördü. O doktorlar da gördü. Yani. Olayı şahitler onlar da yani. Anladın mı canım?
Ne olmuş abi şimdi?
Ya arkadaş da o garajın oradan tam gaz geldi. Çok aşırı derecede sola dönüş var ya. Oradaki sola dönüş arabalarından kaçtı. Bak beni otobüsü orada görünce tekrar sola kaçtı. Orada zapt edemedi. Çok aşırı.
Motor sürücüsüz müydü?
Tabii yüzün, yüzün üstünde sürat vardı.
Peki motor sürücüsüz bir şekilde biraz ilerledi mi?
Oradan buraya kadar geldi.
Mot- sürücü yok, motor kendisi geldi.
Tabii canım. Tabii canım orada kendi sürücü
Otogarın oradan buraya.
Ha, yaklaşık o zaman bir iki yüz metre geldi.
Ne iki yüz metresi? Oradan burası takriben altı yüz metre.
Abi çok çabuk abi.
altı yüz metre ara motor kendi geldi. Hızıyla geldi buraya.
Sürücüsüz.
Tabii canım. Yoksa yavaş olur.
Sonra buraya düştü.
Tabii canım. Sürüsüz bir şekilde buraya kadar geldi.
Abi o zaman kaza sigorta olmaz mı yani ceza yiyeceksen?
Yani.
Bir dakika zaten çok masraflı, çok onunla uğraşmak istemiyorum yani. Zaten motor bana en az kırk bin lira çıkartacak belli ki.
Berkaycığım. Biz şimdi ben sana şu kadar söyleyeyim. Oradaki hızımız şimdi benim hatam ve de senin hatan diye bir şey yok. Memur Bey dedi ki orada kamera da var, izlenebilir.
Tabii kayıttaydı.
İçimizdeki de yolcularımız da var. Şu anda biz de mağdur bir şekilde bekliyoruz. Yani senin motorun o kadar süratli geliyor ki bakın yani oradan burası tam altı yüz metre, bir de yedi yüz metre. Yani şu metre.
Şeylerin olduğu yerde mi düştün sen?
Ya garajın tam çıkışı var
Otogarda abi.
Sen aldığın oradan mı düştün abi?
ya.
Abi?
Ha, bize vurmadan. Benden ha, vurmamak için orada kendisi
Vurmamak için düştüm zaten.
Sen direkt sola geçtin o zaman.
ha,
Ben vurmamak için kaçtım.
Sen sağdan çıkarken sola sola kaçtın sen.
Zaten sol bizim solda arabalar bize yol verdi geçti.
zaten orada sola dönüş var ya.
Arabalar çok hızlı geliyor.
Bunun arasından geldi.
Burada fark edilmiyor.
Evet, fark edilmedi.
Dur abi.
Ben oradan arasında değildim abi.
Sağ tarafta telefonda.
Benim şeritte önümde araba bile yoktu benim.
Senin önündeki